Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin bakanlık olarak sosyal konut çalışmalarına devam ettiklerini belirterek bu sayede tek gözlü odada yaşayan ailelerin yaşam kalitelerini yükselttiklerini ifade etti.
Türkiye genelinde şu anda 14 bin sosyal konutu tamamladık. 49 binini şu an inşaatı devam ediyor. 100 binini de <coughs> planlamak üzere çalışıyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Gaziantep İnşaat Müteahhitleri Derneği'nin verdiği iftar programına katıldı. Burada inşaat sektörünün yaşadığı sıkıntılara değinen Şahin, gerekli düzenlemeleri yaparak sorunların çözüme kavuşacağını söyledi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak sosyal konut yapımına devam ettiklerine değinen Bakan Şahin, bu sayede insanların yaşam kalitelerini yükseltmeye çalıştıklarını dile getirdi. Şahin, bir odanın 2-3 metrekare içerisinde yaşayan, aynı oda içerisinde mutfağı, yatak odası, oturma odasına insan yaşayacak şartı olmayan kişilerin 1+1'leri 2+1'lere çevirerek onların yaşam kalitelerini yükseltmeye çalışıyoruz. Sosyal devlet olarak bizim görevimiz bu. Türkiye genelinde şu anda 14 bin sosyal konutu tamamladık. 49 bini şu anda inşaatı devam ediyor. 100 binini de planlamak üzere çalışıyoruz dedi.
Bir odanın 2-3 metrekarenin içerisinde yaşayan, aynı oda içerisinde mutfağını, yatak odasını, oturma odasına insanca yaşayacak şartlar olmayan kişileri 1+1'leri 2+1'e de çevirerek onların yaşam kalitelerini yükseltmeye çalışıyoruz. Sosyal devlet olarak bizim görevimiz bu.
Sorunun bir parçası olmadıklarını, aksine çözümün bir parçası olduklarını vurgulayan Şahin, gerekli düzenlemeleri yaparak inşaat sektöründe daha az kazaların yaşanmasını hedeflediklerini açıkladı. Bu noktada herkese büyük görevler düştüğünü belirten Şahin sözlerini şu şekilde tamamladı. Hepimiz kendi işini en iyi şekilde yapmakla sorumluyuz. Hepimiz kendi görevini en iyi şekilde yaptığı zaman, müteahhit müteahhitliğini yaparsa, bakan bakanlığını yaparsa, vekil vekilliğini yaparsa, başkan başkanlığını yaparsa, kimse sürekli mazeret üretmezse sorun ortadan kalkar, hepimiz kendi işimizi iyi yapacağız dedi.
Kimse kimseye işini, kendi işini başkasının üzerine atmazsa, sürekli mazeret üretmezse, hep sorundan bahsedip tespitte bulunup çözüm üretmezse, işte bu o zaman kangrenleşen daha farklı sorunlara neden oluyor. O zaman biz şundan sorumluyuz, hepimiz kendi işimizi iyi yapacağız.